Ben Anadolu'yum. Bir yanımdan şafak sökerken bir baştan bir başa, her gün selam veriyor güneş kurda kuşa. Dört mevsim bir yaşarım yok cihanda böyle bir eş, akşam sefasından ufuklardan batıyor güneş. İşte ben Anadolu'yum yiğidim çatıktır kaşım, bir babanın öz oğluyum yedi kardeşim. Yedi oğlum vardır biri Aras'tır bir ucunda Serhat, bir kızım vardır Dicle'dir, bir oğlum var Fırat. Malatya kabiriyle senin Allah'ına Allah kurban. Allah İki kızım var Seyhan, Ceyhan kıskançlık verirler ya da her nesneye can verilir Yeşil Çukurova'da. Bir oğlum vardır uzun boyludur rengi kızıl ya. Bir kızım vardır kaşları hilaldir adı Sakarya. İşte benim ben, ben Anadoluyum. Ben Türk'üm, Kürd'üm, Zaza'yım, Laz'ım, Çerkez'im, Dadaş'ım. Dedik ya bir babanın oğluyum yedi kardeşim. Ben Karadeniz'de Laz'ım, Hazar Denizi'nde Abazım. Bir elimde Kemençe, bir elimde Saz'ım. İşte benim ben Anadoluyum. Ben Ağrı Dağı'nda güvercinim, Bitlis'te ahlat, Van'da gevaşım. Ben Bingöl dağlarına çobanım, ile kardeşim. Hakari'de Ahmedi Khan'ı fakir Teyran'a e kuşum. Ben Cizre yollarında Memzin ile yoldaşım. Yok. Batman'da petrol, Diyarbakır Ovası'ndan pamuk. Melik Ahmet dükkanında kumaşım. Malatya'nın kaşısı. Ben Sirk'te Koçero, Mardin'de Süryani, Antep'te Şahin. Urfa'da halil Rahman sofrasında aşım. Çok şükür. Ben Enzi Erzincan'da Terzi Baba, Elazığ'da Gagoş'um. Munzur'da Alevi, Sivas'ta kızıl başım. Malatya'da i̇şte benim ben ben Anadolu'yum. Ben Hatay'da Arap'ım, Habibi Nacara yandaşım. Ben Malatya, Adıyaman, ben Maraş'ım. Ben Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale, Eğilmez başım. Yozgat, Tokat, Ankara vatan duvarında taşım. Adana, Antalya, İzmir, Bursa'dan hoşum. Sakarya, İzmit, İstanbul aşkıyla sarhoşum. Ege'de efek, Trakya'da roman, Marmara'da mamoşum. Ben yurtta sulh, cihanda barışım. Ben Kur'an-ı Kerim ışığında çağdaşım. Ben Anadolu erenleri Mevlana, Yunus, ben Hacı Bektaş'ım. Ey sevgili kendine gel. Sen bensin, ben sizim. Çanakkale ya 10 binlerce kefen sizin. Beni benden ayırmak ne mümkün. Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ben anayım, ben babayım, ben dayı yeğenim, ben eşim. Ya Rabbi sana arzum yazım var, ayırma beni haktan. Ya Rab koru beni düşmanlardan, dış miraktan. 35 yıldır rebaharım var, ne yazım, mevsimde kışım. Ben üzgünüm, ben kırgınım, ben ağlayan gözlerde yaşım. Ben Gürhan'ım, garip ozanım, bu topraklarda vatandaşım. Allah razı olsun, ya!